Ceviz ağacının en önemli niteliklerinden birisi, değişik iklimlere kolayca uyum sağlamasıdır. Ceviz ağacının soğuklama ihtiyacı sekiz yüz ila bin sekiz yüz saat olup, deniz seviyesinden bin yedi yüz metre yükseklikteki alanlara kadar yayılış gösterir. Aşırı yaz sıcaklarında yeşil kabukta, yapraklarda yanmalar ve meyvelerde büzülmeler olur. Bir bölgede ceviz yetiştiriciliğini sınırlayan en önemli faktörlerin başında ilkbahar geç donları gelmektedir. Çeşitlerin iklim gereksinimleri iyi saptanmalı ve özellikle ilkbahar geç donları yönünden risk olmamalıdır. Çünkü geç ilkbahar donları tomurcukların kabarma zamanında daha fazla zarar yapar. İlkbahar geç donlarının zararı yanında sonbahar geç don zararları da ceviz yetiştiriciliğini sınırlayan faktörler arasında sayılabilir. Çok geç yapraklanan ceviz çeşitlerinde vejetasyon süresi kısa olduğu için olgunlaşamayan sürgünlerin erken sonbahar donlarından zarar gördüğü de önemli bir gerçektir. Geç sonbahara kadar gelişmesi devam eden genç ceviz ağaçlarının uç sürgünleri iyice olgunlaşmamışsa, eksi on derecede zarar görür.
Sonbaharın erken donlarında eksi dokuz ila eksi on iki derecede olgunlaşmamış sürgünler zarar görür. Tomurcuklar kapalı olduğu dönemde eksi üç dereceye, tam çiçeklenme döneminde eksi bir dereceye kadar dayanabilir. Çiçek döneminde soğuktan zarar görme daha sık görülür. Genel olarak ceviz ağacı eksi yirmi beş ila artı otuz sekiz dereceye kadar dayanıklılık gösterir.
Chandler cevizi her arazide bin üç yüz rakıma kadar erişiyor. Bunları çiftçimize vermeden önce bizim belirtmek istediğimiz konular var. bin üç yüz rakımda olur ama bu arazinin yamaç olması şart. Düz arazide bin üç yüz rakımda Chandler cevizi olmaz. Olmamasının sebebi don olayı fazla oluyor düz arazide. Düzde don durduğundan dolayı kök çürümesi, kış vurması fazla oluyor. Bu çiftçimizi mağdur etmemek için biz bu konuları böyle nokta nokta söylüyoruz ki yamaç veya derelerde Chandler cevizi oluyor. Ama düz arazide bin üç yüz rakımda Chandler cevizi olmaz. Don olayından ötürü.
Ceviz ağaçları toprak bakımından seçici olmamakla beraber taban suyu seviyesi iki buçuk ila üç metreden yukarı olmayan, su tutmayan, nemliliğini muhafaza eden derin topraklarda iyi gelişir. Su tutan kirli topraklarda ve durgun sulu yerlerde gelişemez. Ceviz kökleri kazık köklü olup derine uzadıklarından alt kısımları rutubetli olan derin ve yumuşak topraklar yetiştiricilik için daha uygundur. Fazla nem ve durgun sular kökler için gerekli oksijenin alınmasını engeller.
Bu nedenle kök gelişimi yavaşlar ve ağacın gelişmesi durur. Yaprak damar araları açık yeşil, damarlarsa kahverengi bir renk alır, sürgün uçlarında kurumalar görülür. Verimli topraklarda veya gübreleme, sulama gibi kültürel tedbirlerle verimliliği artırılan topraklara dikildiğinde cevizlerde gelişmenin hızlandığı ve meyve veriminin arttığı görülür. Ceviz ağaçları yazları bol güneşli, kışları ılıman geçen, soğuk rüzgarlardan korunmuş vadilere daha çok uyum sağlamışsa da soğuklama ihtiyacı, uyanma ve kış dinlenme periyotları dikkate alınarak bahçe kurulduğunda kışı sert geçen yerlerde de yetiştiği görülmektedir. Verimli ve kaliteli ceviz çeşit seçiminde göz önünde bulundurulması gereken en önemli özellikler, döllenme biyolojileri, yapraklanma zamanları, vejetasyon süreleri, özellikle soğuğa ve kurağa karşı dayanıklı olması, ağaç tacının düzgün gelişmesi, üstün verimli ve kaliteli meyveler oluşturması, meyvelerinin ince kabuklu ve iç kısmının kabuktan kolay ayrılması, meyve ağırlığının en az on gram, iç randımanın ise yüzde ellinin üzerinde olması, her yıl meyve vermesi, hastalık ve zararlılara karşı dayanıklı olmasıdır. Bu özelliklerden çoğunu taşıyan ceviz çeşitlerinden aşı kaleme alınarak yabani ceviz çöğürleri aşılanmalıdır.
Göz aşısında kalemin sağlam pişmiş olması lazım. Gözün çabuk kurumaması için göz aşılarını yaparken gözlere çok iyi dikkat etmek lazım. Çünkü attığınız oraya bir tane göz, bir de artı yedeği var. Başka onun tutma şansı yok. O göz kuruduktan sonra o ağaç bitmiştir. O, ondan dolayı bu kalemlerin çok pişmiş olması lazım. Atılan gözlerin.